Görüşürüz. Öğretmenim git. Öpücük vermeyi unutma.
Dedesi sen onun kıyafetine baktın mı? Blackpink.
Yeni bir videodan herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom birlikte bir gün geçirme videosu. Değişik, çok fazla bir şey göremeyeceksiniz belki ama kendi hayatınızdan göreceğiniz parçalar olacaktır. İnşallah keyifle izlersiniz. Burada olduğunuz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Bugün için normalde mutfağı detaylı temizlik planı yapmıştım ama yaz bizim evde hızlı başladı. Düzen değişikliğine henüz uyum sağlayamadık hiçbirimiz. Ama halledeceğiz yani, çocuklar evde oyalanmaları gerekiyor. Onlara bir oyalanma rutini oluşturmaya çalışıyorum, alıştırmaya çalışıyorum. Hani evde de yapılacak bir şeylerin olduğunu göstermeye çalışıyorum. O yüzden onlarla ilgilendiğim için iş öğleden sonraya kaldı. Öğleden sonra da annem köye gidelim diyecek birazdan.
Alkış sesi.
Aa, bu yatak niye bozuldu?
Ne bu?
Bunu kim bozdu?
Lila.
Neden? Neden bozdu?
Oyun oynuyor.
Hani oyunun hangi bölümünde bu yatağın bozulması gerekiyordu?
Yatayda.
Ha?
Yatayda.
Yattın mı yatağa peki?
Evet.
Yattın mı gerçekten?
Kocaman evet değil anda. Dilerim. Karnı. Sayın seyirciler, karneden Nilay'ı sahneye davet ediyorum. Hayır öyle değil. Bana bak. Karneler için tekrar kocaman alkışlar. Düşmüyor. Anne. Geliyor.
Eskiden parkürlüymüş.
Tabii.
Zeynep bastık yol yıkışı. O ne? Sana
Anlamadım. He?
Yatıyorlar üstünde.
Kediler mi?
He?
Yavrular mı?
Yavru.
Annem geldi, köye gidelim diyor. Saat 3'ten sonra oradan dut toplayıp pekmez yapacakmış. Dayımlar yapmışlar. Ağaçta da biraz dut varmış. Annem onu değerlendirmek istiyor. Evdeki işlerim saat şu an 1.30. 1,5 saatim var. 1,5 saatte mutfak temizleyemem. Yapabildiğim iş kar. Gidene kadar iş yapıyoruz o zaman. Çocuklar da güzel oynuyor. Gel bakayım. Bunlara da bir ara gitmeden bir şeyler yediririm. Öyle gideriz. Çok güzel oyun oynuyorlar. Çok güzel evcilik kurdular. Aferin benim kızlarıma. Hadi koş. Dur, evi süpüreceğim. Dur. Yavaş. Daha makine çamaşır atacağım. Mutfağı toplayacağım. Evi süpüreceğim. Var işim çok. Hemen makine çamaşır atayım bari. En azından bir yandan o yıkansın. Hemen mutfağı toplayalım. Hızlandırma yapacağım. Bir şey eklemeyeceğim, çıkarmayacağım. Kamerayı buraya koyacağım. Daha önceki günlerdeki gibi hızlandırılmış bir şekilde yaptığım bütün işleri gösterip size burayı toparlamış bir şekilde göstereceğim en son. Bir anlık böyle bir yine saçlarımdan mutsuzluk yaşamamla gözümü kuaförde açtım İstanbul'dan döndükten sonra. Ne istediğimi biliyordum. Dedim ki bana böyle bir küt saç keser misin? Önce bir İstanbul'da kestirecek oldum. Sonra burada benim gittiğim canım Hülya. Ne dersem yapıyor ve gerçekten ne istediğimi anlıyor. İstanbul'dakilerin kaprisini çekeceğime dedim. Hülya'ya nazımı geçiririm. İstediğim saçı yaptırabilirim. Sağ olsun çok da güzel kesti. Mutluyum, memnunum, çok rahatım. Kısa saç, ince telli saçlar için kurtarıcı oluyor. Gönül isterdi ki uzun olsun belime kadar, en sevdiğim saç, hani uzun saç. Kızların saçlarına kıyıp da asla kestiremiyorum. Yani <laughs> öyle bir şeyim var, hep kendim kesiyorum zaten, bugüne kadar hep ben kestim. Ama kendi saçlarımı kestirmekte gözümü kırpmıyorum.
Kilo konusunda da İstanbul'dan 3 kilo fazlayla döndüm. Yani belki 2 kilo bilmiyorum. Gitmeden önce tam tartılmadım ama döndüğümde 68 kilo olduğumu <laughs> biliyordum. Müthiş 65 sınırımı ne yapsam geçemedim. Ondan sonra birazcık böyle akışına bıraktım ve İstanbul'da gerçekten çok güzel yemekler yedik. Masalarımız oldu. Dışarıda yedik. Dışarıda yemek de sanırım beni etkilemiş olabilir. Problem değil. Onu da çözeriz.
Adı demiş, adı demiş, adı demiş.
Şimdi buradaki işlerimi toparladım. Bir tek evi süpürmesi kaldı.
Ya bana geçiyor da geçiyor mu?
Bu arada çocukların yemek saati geldi. Onları da dün aldığım o köy makarnasından yapayım yoğurtla.
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Et yemediniz. Et, köfte.
Benim
Söyle. Kız şarkıları ekliyorum. Evi süpürüp kızları doyurdum. Birazcık ben de dinlendim. Annem daha gelmedi. Kızların odasını toparlayayım. Makinedeki çamaşırlarımı da şöyle etrafa <laughs> astım. Çarşaflar da şimdi kapıların üstüne astım. Havalansınlar biz gelene kadar. Kızların odasını toplayıp orada annem gelir diye tahmin ediyorum. Gelmezse bir kahve yaparız. Gelirse sonra yaparız. Sizlerden bir arkadaşımız bana yorumlarda yazdı. Dedi ki balkon perdesinin dikilmiş hali ölçülü olarak satılıyor. Oradan da alabilirdiniz dedi. Ben balkon perdesi satıldığını biliyordum ama benim balkonum çok büyük olduğu için o ölçüye uyacak bir perde olduğunu hiç düşünmedim. Tesadüf bakayım dedim. İstediğimiz her ölçüde bir şekilde denk geliyormuş. Onu gördüm ve çok üzüldüm. Çünkü yani boşuna korniş dikmeyle uğraşmayacağız. Neden? Şu anda kornişleri de annem teyzeme vermiş. Birazını dikmiş. Teyzemin daha çok vakti olduğu için, annem bahçelerle çok uğraştığı için. Şimdi teyzeciğim dikecek sağ olsun kalanını. Bekliyorum yani. O geldiği an salonda bir düzen değişikliği yapacağız hemen. Tam ocağımı sildim. Annem geldi. Evdeki bütün işlerimi bitirdim. Artık köye gidebilirim. Bugünün ekstra iş mutfak temizliği ya ötelendi ya iptal oldu. Bilmiyorum. Geldikten sonraki duruma bakacağım ama köyde de sanırım dut falan toplayacağımız için biraz yorulacağız. Orada da neler yaptığımızı size gösteririm.
Sen uşaklarıya bak. Örtü serelim altına şimdi.
Aa, Allah'ım.
Ben de bir örtü serelim altına.
Hı? Öyle daha kolay, evet.
Anne deve.
Efendim kızım.
Deve hangi?
Bir daha söyle.
Deve hangi yerinde biliyordu? D D D biz derdi denmedi, ben derdi dedim.
Yağmuru kırma.
Toz yok.
Çinime kızlar var. Örtü sereceksin. Yani iyilerini alan da. Sen şimdi ben öyle diyorsun.
Senin ne dediğini demiyoruz. <laughs> Anneanne. Senin ne dediğini demiyor.
Ana.
Yine anneanne de.
Benim Ana.
Ayağanne mi? Bu yer dediğini de demiyoruz.
Ne dedi ne dedi?
Ay dediğini demiyoruz. Ay
Dokun böyle yumuşak olanı zaten görüntüden belli oluyor. Tamam hadi ver bana.
Düşüyor onu örtüyü sermem lazım.
Sallamayacağız mı dalları?
Sallayacaksın, örtüyü koyacaksın öyle. İyiler alan da altında.
Ay daha bu tarafı varmış ya. Bu ağacın dalı. Kız. Çakıştırırım valla.
Yayadım.
Yaladın mı?
Evet. Bu da insanlar beni buradan dövme istemiyor.
Bir yandan topluyorduk, bir yandan yiyorduk.
Ben nereye oturdum?
Toplaması örtüyle çok kolay oluyor.
Gördüm bir tane.
Şimdi dalların altına böyle örtüleri seriyoruz. Serdiğimiz örtünün üstündeki dalı silkeleyince dutlar örtüye düşmüş oluyor.
Dalların altına koya koya. Aynen öyle.
Ondan sonra da çimenlere düşen temiz olanlar varsa onları toplayıp ayıklıyoruz. Hepsini beraber sonra tekrar ayıklayacağız.
Salla İpek, orayı da salla.
Anne.
Lila önünde dal varsa sen de salla. Ha, vur sopayı.
Bana bahçeleri göstermemi isteyenleriniz oluyordu. İşte bize daha çok bahçe göster, yeşillik göster, özlüyoruz diyenleriniz oluyordu. Bu videoyu böyle düzenlerken aklımdan sizleri de çokça geçirdim. İnşallah iyi geliyordur size bu görüntüler.
Da.
Ha, tamam.
Kötüler şurada. Kötüleri yana koyuyoruz, iyileri içinden alıyoruz.
Bunu da şuraya koyabilirsin yani. Şuraya koyabilirsin. Kötü dediğin şu karanlıklar.
Dönümünden sonra dökülmez dökülmez dedi durdu. Bir haftayı geçti. Geçen cumartesi miydi yaptık?
Dutları orada ayıkladık. Ondan sonra annem sepetine koydu, eve getirdi. Evde tenceresinde ocakta kaynatıyor, pişiriyor. O aşaması bana denk gelmedi. Gece pişirmiştir muhtemelen ama size gösteririm neler yaptığını. Hiç şeker eklemiyoruz. Ocakta 3 saatte kaynatarak pişiriyor, sonra süzüyor diye biliyorum. <laughs> Yine kendisine sorarım. Kapının önünde de bu yavrular, bu kedicikler beni bekliyormuş akşam yemeği için. Ben de onları besliyorum kızlarla. Sonra artık bizim de eve giriş ve uyku saatimiz gelecek.
İşlerimizi değiştirelim.
Ayarmadı.
Ha?
Ayarmadı.
Kanun mu?
Evet.
Kanun alamam da.
Kanun yerine piyano al bana.
Piyano alırım.
Ben piyano isterim.
Ama piyanoyu şey yapmanız lazım işte.
Öğrenince.
Kursunu gitmen, yani ilgilenmeniz lazım.
Yani.
O çocuk muhtemelen senin yaşlarında.
Tepinmeye, kırılacak her türlü eşyanın üstünde. Yaramaz Candır onun adı. Buldu mu gerekli malzemeleri hemen yapar kuleyi.
Ya bu ya. Yazılar yamuk da o yüzden kızım.
Kuleyi. Dağıl.